Sağ olun, sağ olun.
Sacı aldık. Ben dün saç kavurma yapacaktım.
Saçağı. Hı.
Vazgeçtik bugüne, öğlene.
Ben şimdi dolaptan çıkarttım. Kapya biber mi? Şey.
Onlar da soğan falan mı?
Soğan da büyük doğradım.
Eti de koydun herhalde şeye, saca.
Koydum. Bakıyorum ki.
Bakayım mı? Olur. Dünkü aldım eti.
Saç da güzel kapaklı.
He.
Büyük olur mu ocağın üstüne? Bak bu güzel oldu.
Sen ev için aldın. Ben bahçe için düşünüyordum da.
Bahçe için öbürünü tamam o olur bahçeye.
Benim yaptığımı beğenmediler. Bir de sen yap da baksınlar bakayım anne hangisine. Not versinler.
Kim beğenmedi?
Soğanı önce koydum ya ben.
Ha yok, soğan önce konur mu?
Öyle daha güzel oluyor.
Kimdir?
Soğan kayboluyor içinde, karamelize oluyor.
Yok olmasın kayıp öyle. Büyük büyük doğru ya.
Soğan, biber, annemin dolaba sakladığı biberler bunlar da.
Biber. Ha. Hı.
Beyaz soğan kullanıyorum bugün.
Kırmızı soğan bitti. Bahçenin soğanı yeni bitti.
Bir kış yedik diyor ama.
Şimdi yaz geldi kalan soğan çıktı ne?